Yeterince büyük bir yalan söylerseniz ve bu yalanı tekrar ederseniz insanlar sonunda buna inanmaya başlayacaktır. Yalan, halkın yalanın siyasi, ekonomik veya askeri sonuçlarından devlet tarafından korunabilmesi için muhafaza edilebilir. Dolayısıyla devlet, muhalefeti bastırmak için tüm güçlerini kullanması açısından yalan hayati bir önem taşımaktadır. Çünkü gerçek doğru yoldur ve bu da devletin en büyük düşmanıdır. Joseph Goebbels. Adolf Hitler'in en yakın dostu ve propaganda bakanı. Katolik bir aileden gelen Goebbels, Katolik Kilisesi'nde eğitim gördü. Eğitimini 1916 yılında tamamlayan Goebbels, burada üniversitelere giriş sınavını kazanmış, mezun olduktan sonra Dünya Savaşı'na gönüllü asker olarak gitmek istemiş. Fakat sağ ayağındaki deformasyon yüzünden engelli sayılarak askere alınmamıştır. Sağ ayağı sol ayağından biraz kısa ve kalındır. Hatta gramer okuluna gitmeden önce ameliyat olmuş, sağ ayağına metal bir parça takılmış özel bir ayakkabıyla yürümektedir. Ama yine de Haziran 1916'dan Ocak 1917'ye kadar yardım ofisinde memur asker olarak çalışmıştır. Liseden mezun olduktan sonra lisans eğitimine başlamış. Burada özellikle tarih okumak üzere Alman filolojisi ve antik filoloji derslerini de almıştır. 1921'de Heidelberg Üniversitesi'nde 19. yüzyıl romantik draması üzerine yazdığı tezle Alman felsefesi alanındaki doktorasını tamamlamış ve 1922'de Doktor Phil unvanını almıştır. Burada şunu belirtmekte yarar var. Goebbels bir antisemitisttir. Ama Heidelberg Üniversitesi'nde William Schulz üzerine yazdığı tez için Friedrich Gundolf'un danışmanlığında onun yönlendirmesiyle Max Fierk von Waldberg gözetiminde tezini yazmış. Gundolf ve Waldberg Yahudiler ama Goebbels onlardan hiçbir şekilde rahatsız olmamış. Heidelberg Üniversitesi'nde Yahudi danışmanlardan eğitim görmüş olması, doktorasını onlar aracılığıyla tamamlamış olması onun daha ilk yıllarda Yahudi antisemitizmi içerisinde olup olmadığını konusunda şüpheye düşmemize sebep oluyor. Doktor Goebbels ya da Doktor Phil eğitim hayatını tamamladıktan sonra Westdeutsche Landeszeitung gazetesinde kısa bir süreliğine gönüllü olarak çalışmıştır. Goebbels'in yazar olma tutkusu vardı. Bu yüzden yazılar yazıyordu. Hatta yarı otobiyografi kitabı olan Michael yazdı. Bu kitapta Goebbels'in bedensel engelinden, kısa boyundan, koyu ten rengi ve saçlarından dolayı ne kadar psikolojik bir bunalımda olduğu açıkça anlaşılıyor. Goebbels'in içinde bulunduğu durumu kabul edememiş olması, eksikliklerini bastırmak için antisemitizme yönelmiş olma ihtimalini gözler önüne seriyor. Hele bir de o dönemde savaşın kaybedilmesinin, savaşı çıkış sebebinin Yahudi sermayedarlar olduğu ve yaklaşık 100 yıldır da kollarına sarı bant takan Avrupalı Yahudilerin Birinci Dünya Savaşı'nın sorumlusu tutulmuş olması Alman halkının bu anlamda Yahudilere antisemitik duygular beslemesine sebep olmuştu.
Goebbels de kendi varoluş bütünlüğünün eksikliklerini belki antisemitizmde telafi etmeye çalışıyor, bastırmaya çalışıyordu. Goebbels roman dışında oyun da yazmış fakat bu tutkusunu ileriye taşıyamamıştı. 1929'a kadar kitabını yayınlayacak birisini bulamamış, oyunlarını ise hiç sahneye koyamamıştı. Hatta 1922 ve 23 yıllar arasında antisemitizm düşünceleri geçmeden önce size şunu belirtmekte yarar var. Yazarlık tutkusu gerçekleşmeyince 1923'e kadar Reid'de doğduğu kasabaya dönmeden önce Köln'de bir bankada memur olarak çalışmıştır ama istediğini burada da elde edememiştir. Bu arada Goebbels üniversiteyi bitirip kendi memleketine yerleştiğinde öğretmenlik yapmış, yazarlık yapmış ve burada Elsa Janke isminde başka bir öğretmenle tanışmış ve gönül ilişkisi yaşamıştır. Janke kendisinin aslen Yahudi olduğunu açıklayınca yeni yeni antisemitik duyguları yerleşmeye başlayan Goebbels büyünün mahvolduğunu belirtmiş ama yine de 1927 yılına kadar onunla görüşmeye devam etmiş. Friedrich Nietzsche, Oswald Spengler ve en önemlisi antisemitist Stuart Chamberlain'den oldukça etkilenmiş ve politik görüşleri artık iyice oturmuş. Antisemitist Yahudi karşıtı düşüncelere iyice hakim olmaya başlamış. Goebbels'in 1923 yılında Nazi Partisi ile tanışmış olması, Nazilerin milliyetçilikleri ve komünistleri alaşağı etmeleri Goebbels'te hayranlık uyandırmış. 1923 yılındaki birhane darbesi nedeniyle Adolf Hitler'in tutuklanması partiyi lidersiz bırakmıştır. 1924 yılının sonlarına doğru partiye üye olan Goebbels'in politik geçmişi Gregor Strasser sayesinde oluşmuştur. Strasser Mart 1924'te Kuzey Almanya'nın Nazi organizatörü olmuştur. 1925 yılında partinin basın organlarından National Socialist Briefe yani Nasyonal Sosyalist Mektuplar gazetesinde editörlük hayatına başlamış. Hitler hapisten çıkmış ve Goebbels Hitler'in liderliğini tanıyıp ona sadık kalacağına dair söz vermiştir. Goebbels'in yeteneklerinin farkında olan Hitler, Goebbels'i Berlin bölge yöneticiliğine terfi ettirmiştir. Bu arada Goebbels'in Hitler'in liderliğini tanıdığına dair şu notları aldığını belirtmekte fayda var. Onu seviyorum. Her şeyi düşündü. Böylesine ışıltılı bir zihin liderim olabilir. Büyük olana, siyasi dehaya boyun eğiyorum. Daha sonra şöyle yazıyor. Adolf Hitler, sen aynı anda hem harika hem de sadesin. Deha denen şey. 1927 yılında Goebbels Der Angriff adlı haftalık Nasyonal Sosyalist gazetesini çıkarmaya başlamıştır. Aynı zamanda gazetenin yayın yönetmenliğini de yapıyordu. Bu hareketi Goebbels'i Propaganda Bakanlığı'na kadar götürecek. 1927 yılındaki girişimlerinden sonra Adolf Hitler Goebbels'i partinin propaganda yöneticisi olarak atamıştır. Bu dönemde Goebbels çok etkili çalışmış, Adolf Hitler'i Führer olarak sunmaya başlamıştır. Halka Naziliği, antisemitistliği, radyoyu, gazeteleri, filmleri, tiyatroları, kitapları, kısacası medyanın her alanını kullanarak aşılamıştır. Günlük propagandalar yapan Goebbels, Nazi Partisi'nin en etkili isimlerinden birisi olmuştur. 1932 yılında Hitler'in emri üzerine Yahudi boykotunu başlatmış ve halkı bu boykotta peşinden sürüklemeyi başarmıştır. Hatta evlerinde propaganda yaptığında etkilenemeyen insanlara hediye olarak radyo dağıtmış ve insanların propagandalarından etkilenmesini sağlamıştır. Bir yıl sonra Yahudi kitaplarını yaktırmış. Bunu yaparken yeterince Almanca kitap yok, Yahudi entelektüelliği sona yaklaşmıştır demiştir. 1933'te partinin iktidara gelmesiyle birlikte Goebbels de partinin propaganda bakanı olmuştur. İkinci Dünya Savaşı sırasında Goebbels'in propaganda yeteneği en üst seviyededir. Kaybedilmiş savaşları kazanılmış gibi halka aktarıyor. Böylece halk desteğini sağlıyordu. 1944 yılında Goebbels topyekün savaş projesini geliştirip önermiştir. Bu proje Alman ekonomisinin ve Alman halkının eforunun tamamının savaş için harcanmasını öngörüyordu. Proje kabul edilmiş ve Goebbels projenin başına tam yetkili komutan olarak atanmıştır. Fakat bu da Almanya'ya savaşı kazandıramamıştır. Savaş kaybedildiğinde Hitler son arzusu olarak Goebbels'i şansölye yapmak istemiştir. Ertesi gün 1 Mayıs 1945'te Goebbels mevkisine geçmek yerine 6 çocuğunu zehirlemiş ve eşi Magda ile birlikte Hitler'in yeraltı sığınağında intihar etmiştir. Goebbels son anlarında Hitler'in intihar etmesi sonucu 3. Reich'ın başına geçmiştir ve tam yetkili lider o olmuştur. Ve Goebbels'e Berlin'deki insanların ezilmesi ve canlarının tehlikeye girmesiyle ilgili soru yöneltildiğinde onlara acımadığını belirtmiştir. Halk kendi kaderini kendisi tercih etti. Bize yetkiyi onlar verdi demiştir. Goebbels onlar için acımıyorum sözcüklerini kullanmıştır diye rivayet edilir. Manipülasyon ve NLP teknikleriyle de bugün artık bu işlemlerin nasıl yapılabildiğini biliyoruz. En azından manipülasyon eğitimlerini alırsanız sizi manipüle etmelerine, bilinçaltınıza sızmalarına, bilinçaltınızın farklı duygular ve farklı fikirlerle doldurulmasına izin vermezsiniz. Ben NLP eğitimleri veriyorum. NLP eğitimlerim için Instagram adresimden beni takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.